Arkadaşlar Zoom özellikleri part üç mi oluyor? Bilmiyorum ama arkadaşlar üç diyeceğim. Başlıkta da görmüşsünüzdür. Ee, çekilişler bu arada arkadaşlar, çekilişler çok az kaldı. Çekilişler de e, iki hafta sonra çekilecek. O yüzden lütfen abone olup like atıp isminizi yap, yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Şimdi öncelikle benim Zoom'um burada. Tamam. Şimdi burada mesela şu çok popüler bir şey. Bizim sınıfta da çok yapıyorlar mesela. Size bir şey göstereceğim. Aslında tripodumu neden getirmemişim anlamadım. Normalde tripodumu da getirmem gerekirdi ama şöyle bir dakika. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ben bir ayarlayıp size göstereceğim. Evet. Şimdi şöyle bir face var, tamam mı? Bir daha halledelim ondan. Bir dakika, tekrar koyuyorum. Şimdi ben bunları bir halledeyim. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şöyle D yazıyoruz, tamam mı? Sonra şimdi devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi S yazdık. Şimdi de şöyle yazacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi hemen gönderiyorum ama bu tabii benim kendi şeyim. Animator'ınızın yapması gerekiyor, yoksa yapamazsınız. Bakar mısınız? Gerçekten de oldu. Böyle bir şey özelliği de var arkadaşlar. Eğer bunu bu şekilde yapıyorsanız başardınız demek. Hoşçakalın.